Ederiz abim. Ee, bireysel olarak iki takıma baktığımız zaman aslında bence bayağı denk. Ama aradaki farkı oluşturan şey bizim takım olmamız. Ee, sayısını alan almayan herkes takımın kazanması için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ee, Batuhan, Yusuf ve Ayşe'nin gelmesi bize gerçekten ekstra bir özgüven de kattı. Onlara ekstradan bize sorumluluk alıp yarıştıkları için teşekkür ediyorum. Çünkü bugün karşı tarafta abiler ve ablalar birazcık takımlarını sattılar.
Hadi be.
Takımlarını sattılar.
Sorumluluk almadılar. Best of'larda birinci gün yazdıkları, ikinci gün yazdıkları, yani beğenmedikleri erkekleri best of'a çıkarttılar. Ve sonuç onlar öndeyken bizim geri gelmemizle birlikte tamamen bize döndü. Ayrıyetten o yarışmacılar yarışıyorlarken biz hepimiz kendi e, yarışmacılarımızı, takım arkadaşlarımızı destekliyorken hepsi orada oturup izliyorlardı.
Neden böyle bir şey oldu sence?
E, bence belki kendi aralarında yazmak istedikleri birileri var. E, çünkü kazanmak istemedikleri bir best of olduğunu düşünüyorum. Kazanmak isteselerdi memnun olmadıkları kişileri öne çıkartmazlardı. Her zaman yaptıkları gibi en iddialı yarışmacılarını çıkartırlardı.
Büyük ateş etti.